Mortgage sisteminde bir yaş sınırı illaki vardır. on sekiz yaşın üzerinde kişiler mortgage sisteminden faydalanabilirler. Mortgage'dan faydalanmak için herhangi bir başka gayrimenkulünüzün olması bir şart değildir. Sonuçta yeni bir mülk alıyorsunuz. Bu mülkü kredili olarak alıyorsunuz. O herhangi bir sorun çıkartmaz. Tam tersine daha kolaylıkla kredi kullanabilirsiniz. Ama herhangi bir mülkünüz yok. Sadece bir yerde çalışıyorsunuz ve ev sahibi olmak istiyorsunuz. Ee, öncelikle banka size vereceği o kredide sizin bu krediyi ödeyip ödemeyeceğinizi e, öncelikle tespit edip o şekilde size kredi verir. Mortgage e, uzun vadede bir ödeme sistemi olduğu için e, bankalar ve siz büyük bir riskin altına giriyorsunuz. Bu riski ilk etapta çok iyi analiz edip e, ona göre bir e, alacağınız evin satış değerini ona göre belirleyebilirsiniz. Nasıl olsa ben bir kredi alıyorum, işte çok büyük rakamlı bir ev alayım mantığında değil. Tam tersine e, ben benim alabileceğim ev bu kadar, bunu ben bu kadarla alabilirim. E, vadeyi de kısa tutabilirim. Bir an evvel o mülkün sahibi olup daha ileride eğer e, başka bir mülk almak istediğiniz zaman da daha önceden o mortgage'le aldığınız o evi satıp onu peşinat olarak bankaya tekrar yatırıp diğer bir mülkte alabilirsiniz.